Ee, ilk gösterim yapan arkadaşlara söylüyorum. Şu mod olayını bir artık e, e, bitirin. E, hele hele e, kazanmaya başlamış arkadaşlar şu mod olayına hiç girmesin. Kanallarının e, algoritmasının düşmemesi için. Bu ne demek? Şimdi şöyle anlatayım. Şimdi Gökay'ın kanalına giriyoruz. Hepimizde mod var. Bizler ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk gösterimdeki o sohbet mesajları veya canlıdaki sohbet mesajları bir sonraki gün e, kayıttan izlenebiliyor. Üzerinde mod olan arkadaş kayıda gelip kayıda bakın canlıda yaparsa gözükür falan falan engelledi diye. Ama kayıtta gözükmez. Kayda giriyor. Kayıttaki sohbetlere bakıyor ki sevmediği tip var orada. Pat engel basıyor. Bu kanala zarar arkadaşlar. O e, kendi kanalı değil ya. Pat diye engeli basıyor arkadaşlar. Çünkü siz ona yetki vermişsiniz. Mod vermişsiniz. O da o sizin vermiş olduğunuz mod kültürünü, o, o şeyi adını söyle, sizin iyi niyetinizi kötüye çeviriyor. Bir kanalda birçok kişiye öyle engel koyduğu zaman algoritma şunu algılıyor. Yani burada bir sorun var. Niye? Paket, ne paketi ya? Ben plaket veriyorum Fadime'ye. Evet, verelim, verelim. E, Fundatak reklam diyor. Seyredin, benim reklamları seyredin arkadaşlar. E, yani bu, bu, bu çok önemli arkadaşlar. E, geçen kanalın birinde e, bir ecnebinin biri mi yoksa e, Türk Cumhuriyetlerinden birisi mi millete engel atmış. Var yansın ediyor kanal sahibi arkadaş. Ben daha önce çok uyardım. Dedim ki bakın burada haddinden fazla mod var ve modu olmayan arkadaşlar var. Modu olmayan arkadaşları e, sorun çıkarırsınız. Efendim hocam biz o modları sonra alıyoruz. Ya alıyorsun da sohbet kısmında e, o gün canlıdan sonra canlıdan sonra bir sonraki kun, e, gün almadığınız kişi ortalığı kasıp kavuruyor. E, bunlar önemli şeyler arkadaşlar. O yüzden sizden modu kanalınızı takip eden, canlı yayıncınızı baştan sona izleyecek üç arkadaşa verin. üç arkadaş dönüşümlü girip çıkabilir. Ama bu üç arkadaşın dışındaki mod kanalınıza zarar verir. iki. Şimdi modu veriyorsunuz. Ben oraya bir link paylaşıyorum. Birçok arkadaşınız burada hatalı işlem tesis edebilir. Bakın bu çok önemli bir şey söylüyorum. Lütfen. Modu veriyorsunuz. Canlı yayında ben bir link paylaşıyorum. Link de artı on sekiz. YouTube'da yasak olan bir alana link veriyorum.
Ve kanalınız şikayete girdiği zaman kanalınız kapatılır. Niye biliyor musunuz? Çünkü siz mod verdiğiniz insan moderatördür, kanalın sahibi gibidir. Onun paylaştığı link sizin sorumluluğunuzdadır. Kanalın sorumludur. O kişiyi bağlamaz, paylaşan kişiyi değil. O kanal mod verdiği için onu bağlar. Bu sefer paylaştığı link YouTube'un ilke ve e, esaslarına aykırı bir e, alana sizi gönderiyorsa kanalınız o canlı yayından dolayı birisinin şikayetiyle kapanır. Ya da algoritmaya takılırsa kapanır. Bunu yaşayan daha önce bir arkadaşımız oldu. Buna benzer aynı konuları içeren başka bir arkadaşımız da oldu. Ee, arkadaşımız birisine emanet edip gitmiş. Modu olanlar bakıyor. O da önüne bakıyor da bakıyor. Herkeste mod var. Bir tanesi e, ecnebilerden birisi e, bir link paylaşayım derken e, kendi kanalının linkini paylaşayım derken YouTube'da seyrettiği veyahut da başka bir e, internet ortamında seyrettiği e, çıplak bir filmi linkini pat diye atıyor. Oraya tıklayınca ortalık karışıyor tabii. E, e, bu sefer ne oluyor? YouTube bunu görüyor ve o kanalı kapatıyor. E, yabancı ülkede olan bir konu ve epey bir sorun oldu. Bilinçli yapıldı, bilinçsiz yapıldı. Tartışmalar yaşandı. E, o yüzden arkadaşlar e, gelen arkadaşları tanımıyoruz. Bilmiyoruz. Kim olduklarını bilmiyoruz. Yani e, o yüzden sizden ricam bu e, mod verdiğiniz arkadaşlara dikkat edin. İki, modu olan arkadaşlar da lütfen yani sırf e, mavi bandım var benim hareket etmeyin. Atılan yazıları okuyun. İncelemeye düşenlerde eğer küfür, kanalı etkileyecek ifade yoksa gösteri seçin. Gösterme, gösteri seçmezseniz bu sefer o arkadaşlar kanala spam düşer. Bakın mod e, verdiğiniz arkadaşlar kanala yazılan e, e, sohbet kısmındaki diyelim ki oraya bir şey yazdı. İşte ben e, bugün geldim, siz bize niye gelmediniz? Yani böyle bir basit bir laf. Bu spam bir laftır. Karşılıklı şey içerdiği için ama siz e, şey anlamında değil. E, aboneleşmek için değil de gerçek hayatta gelip gittiniz. Bunu spam kabul ederse şey incelemeye gönderdi yazar. Altında göster veya inceleme bekleti seçer. Modu olan arkadaşlar hemen oradan gösteri seçmek zorunda. Belli bir süre sonra seçmezse o arkadaşın o ifadesi, o metni İncelemeden geçmediği için spam'a düşer. O arkadaş o kanalda bundan sonra her yazdığı incelenir ve spam'a düşebilir. Bunlar da kanala zarar. O yüzden modu olan arkadaşlar da lütfen orada mavi bandım var, ben burada herkesin kanalına gidip bakabiliyorum anlamında değil, yazılanların takibini yapsınlar. Modun özelliği bu. O modu takip edemeyecekse, yazılanları tek tek okumayacaksa, hangisinin iyi, hangisinin kötü karar verip e, göster veya gizleyi seçmeyecekse modu almanın bir anlamı yok. E, kanala zarar verirsiniz arkadaşlar. Evet. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Ee, bizler e, sabah akşam oturuyoruz, canlı yayın yapıyoruz, sabah akşam oturuyoruz, video hazırlıyoruz, dört bin saati dolduracağız diyoruz, izleme kazanacağız diyoruz. Şu organiklere modu verenlere de şaşıyorum yani. Ya bir organiğin biri geliyor, ortalığı karıştırıp gidiyor. Arkadaşlar organiklere niye mod veriyorsunuz? Organik gidip kime abone olacak? Sendekilere. Onun için veriyorsunuz ama mod organiklere verilmez. Bakın bu yanlış. Organiklere modu veren arkadaşları gördüğüm an ben o kanaldan çıkıyorum. O kanalı izlemiyorum. Niye? Orada spama düşme durumum var. Bana o yüzden soruyorlar, hocam siz spamlardan nasıl kaçıyorsunuz? Kaçıyorum arkadaşlar. Bunları daha önce ben gördüm. Organiklere e, şey verenleri, adını sen söyle, e, mod verenleri görünce kaçıyorum. Ha şu olur. Benim kanalım yok. Şey, e, benim kanalım var. Hakan Akdağ diye. Bizim eğitici kanalım var. Hakan diye de organik e, hesabım var. Yani destek hesabı diyorlar ona. Hani orada destek hesabı verirsiniz. Ona kızınız giriyordur, oğlunuz giriyordur. Ona bir şey demiyorum. Organiktir o. Ama e, sizin kendinizin olmayan organikler için söylüyorum.